Bombayı kur ve patlat.
Bize büyük yetenek. Of.
Oo, klan geldi.
Güzel.
Hadi bakayım.
2B. Mid sol kanka. Sis bug'ı yapıyor.
Kanka uzun baksana, uzun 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 geliyor. Oğlum baksana uzun. Ben bakayım.
Mid.
Deniz girdim B'ye.
Tünelde. Tünelden gelseydin. Sen daha da öldü.
Tek başınasın.
Siktir be. L'de bir var.
Temiz iş.
Ne?
Bir git şuradan ya. Fenerbahçeli.
Yapmaya çalışırken bıçak yedi.
Adam Fenerli ya, ondan oldu.
Mid sinip, mid sinip.
Abi tam ben vurdum.
Zula kazandı.
Çok hızlı.
Elindeki MSR kanka.
Bombayı kur ve patlat.
Nasıl bıçak attım ama? Fenerli olduğu için kanıma dokundu biliyor musun?
Çok iyi. Namus
Bombalı.
Bu Oğlum bu ne?
Aa,
Koşarak attı bir de.
Deniz.
Vallahi koşarak attı kanka.
Kanka adam şeyde-
Bir de bakmamışsın, iyi bakmamışsın.
Otoparkta. Tünelde. B'ye geçti.
Çok iyi, orada değil.
B'ye geçti.
Ha?
Bu bıçak atacak abi, beni bekliyor.
İşte var orada.
Canı az bu arada.
Gelmiyor lan.
Duvan sol.
Oğlum gelsene. Aa hocam adamlar çıkıyor ama. Siz A girmişler ya la bizim adam.
Yo. Aslında
Hı hı, gördüm.
B oynadı, B oynadı.
değil gibi
B'ye girdim kanka ben.
Au çok iyi.
Arkanda Kerim, yerde arkanda.
GG tek.
Vur be sen. Bitti adam.
Emrah sinip bu.
A tüneli açık kurdum kanka. B tüneli açık kurdum.
Bomba kuruldu.
Kısa.
Kanka kaç gelsene, ben tokat atayım. Kaç gel, kaç gel, kaç gel.
Kerim bırak.
Geç maviye kanka, bomba burada zaten. Ben bir şey deneyeceğim. Pus pus otur.
Hadi geliyor tokat.
Geldiğinde söyle.
Geldi. Kapımı.
Helal lan sana.
Gladio kazandı.
Helal lan sana.
Çok iyi oturdu kafasına loş etti.
Bombayı kur ve patlat.
Bugün cuma kanka.
Bakıyor bakıyor biri bakıyor.
2B.
Hangisi?
Helal lan.
Bu mal ne yapıyor lan bu?
Salak kanka o Kamil.
Salak kanka.
Ya sisin içinden vuruyorsun orospu çocuğu ya.
Dayı kesiyor ya beni. Çakal.
Mid 1.
Mid 1.
Tam geçmiyor.
Kısa patladı.
Çok iyisin.
Çok iyisin be.
Sizin sayenizde be. Öyle deme.
Aa boş.
City. City.
Bitti. Şurada.
Bomba açık kuruyorum.
Tamam.
Lan abi.
Mid'deyim. Gösterme gösterme.
Geldi.
Bomba kuruldu.
Abi niye bıraktın?
Aa.
Atardın lan.
Mid kısa kısa.
Kısa kısa. Kısa son.
Kısa son. Kısa.
TK'sı var.
Vur sana.
Çok iyisin lan.
Gladio kazandı.
Yarrak var.
Kanka bu bir tane yayıncı var Falcon, biliyor musun?
Kanka bu bir tane yayıncı var Falcon, biliyor musun?
Bombayı kur ve patlat.
Biliyorum biliyorum, herkes beni onunla karıştırıyor, ben ondan daha iyiyim.
Vallahi ben de TikTok'a bakıyorum kanka, o mu değil mi diye.
Ben de TikTok'a bakıyorum kanka, o mu değil mi diye.
Ben ondan daha iyiyim, rahat ol.
Zaten öylesin kanka.
Zaten öylesin kanka.
Onu ben hiç görmedim ha, izleyeceğim bir.
Ne alacaksın ya? Kısa.
Kısa kısa.
Deniz mid kapı. Ah.
Ah. Abi ya.
Mid kapı.
Arkandayım.
Kerim yemin ederim fare dönmüyor.
Yakın.
Kısa başı var.
Lan anne. Yok
Alt tünel, alt tünel.
He?
Babanın amına koyayım, o bomba nasıl buraya denk geldi lan? Alsa da benim arkadaşım ha.
Ulan annem elime dokandı tam ateş ederken. Adamı vuramadım. Dürbünü açtım yanlışlıkla, fark ettin mi adamı vur?
Ya
Zula kazandı.
kanka seri B oynayabilir misiniz ya rica etsem?
Bombayı kur ve patlat.
Rica ederim.
Sayıyorum B'yi. B2.
Biri mid kanka. Hala mid sol.
Oğlum bir tane kilim var, o da
B1 B1.
Tam kafadan.
O da gitti.
Kaç kanka, kaç kaç kaç.
Kısa 2, kısa 2.
Bomba kuruldu.
Kısa bir kaldı. Vur onu.
İkisi de kısada.
Ah be, canlar az. Canlar az.
Shift bas lan Hüseyin.
Tamam kanka sen.
Zıplayacak zıplayacak.
İki kişi, bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Sakin.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum boşver DC'yi. YT diyoruz, DC diyoruz.
B2 1 58 7 B3.
3B tünele bastı çakal.
Yakın yakın bastı.
Mid sağ Deniz. Sola geçti.
Uzun. Atek o zaman.
Uzun ananı avradı. Uzunu vurdum kanka bir.
Ah be, vuramadım kısayı ya. Kısadan oynarsanız alırsınız.
Kısa var, mid sol var.
Kısa var, mid sol var. İki, kanka 17 canım var bana. Neyse.
14 oynuyor.
Oğlum benim can da 10.
Çıkma orada, çıkma orada.
Da zeytinlikte.
Ya wow, kısa kısa kısa. Çıktık.
Yakın ya.
Geldi. Vurdun.
Arkan geldi bizim reis.
Zula kazandı.
Arkadan da gelmiş, pardon.
İşte bak Fenerliler hep arkalıyor ya.
Duymadım onu ya, pardon.
Arkayı seviyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs>
Abi B'ye nasıl giremiyoruz? Ben anlamadım ki.
Ben anlamadım. B2 1 mid. Bir mid var Falcon.
Bir mid var Falcon. Mid oynasana kanka.
Mid oynasana.
Kısa başı.
Kısa başı, kısa başı.
B destek istiyorum. Bir öldü mü? Ona göre kuracağım.
Mid öldü. Kanka tünel Deniz.
Kısa kısa kısa.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Sal bana, sal bana.
Kafadan. Bomba kuruldu.
Oğlum ikimiz de bıçakla bekliyoruz şu an, farkında mısın? Lan beni vurdu. Bıçakla artık şunu.
Az
Aa.
Oğlum tabancayı almayacaktın.
siktir. Sattım. Sattım.
Geldi. Sen o sende bu.
Attım ya.
Şimdi silahla bir tarayacak. Da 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 da.
Mermi gitmiyor ki.
<laughs> Ne dedim?
Gladio kazandı.
Silahla bir tarayacak dedim da da da. <laughs>
Nasıl tabanca lan?
Tek nine.
Tek nine.
Bombayı kur ve patlat.
Ölüm makinesi.
Göt verenler. Bize smoke atmadan geçseniz abi götünüz yiyorsa.
Evet.
Double geliyor.
Double geliyor.
Kısa.
Mid sol kısa V1.
Kanka double vurdu beni. Nasıl oldu o iş?
Nasıl oldu o iş?
Vallahi kapının arkasındaydım, görüş yoktu. Hakkını helal et.
Tünel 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 alt tünel.
Mid sol kanka. Tünel. Kısa.
Deniz alt tünel.
Kısa da var mı?
Canaz, Canaz.
Deniz gir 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 oraya gir.
Deniz Canaz. Allah'ım kısa da gelmiş. Oğlum sen niye girdin ki ya? Şu çocuğun dediğini dinleme, boş ver.
Oğlum bunu nereden vurdu?
Kısadan.
Bu mide girdi zaten.
Kısa mid B.
Peki.
Benim de içim öyle bir vibe aldım.
Ya siktir git ya. Bu
Zula kazandı.
Bir cana.
dürbünü de ben amına koyayım.
1 ve 8.
1 ve 8.
Bombayı kur ve patlat.
Koştum yine B'ye koşmanızı istiyorum.
Beyler basın hep beraber.
Ben mid koştum.
Miral_Ay tünelden
Ben tünelden koştum beyler.
Deniz mid sende kanka, saysana.
Hadi ölmek için görüyorum ben.
geldi.
Hadi git bombayı patla da.
Tam kafadan.
Çok iyisiniz lan. Kanka tünel alabileceğim mi kanka?
Bomba kuruldu.
Tanesi geldi.
Kısa var.
Bir kişi kaldı.
City mi? Yok.
Çok
Ya yedin mi şimdi?
Gladio kazandı.
iyisin lan.
Ha amcık.
Devre. Roller değişiyor. Bomba bölgelerini koru.
Kerem sen ben de B'ye gel 3A yapın abi.
Tamam.
Kısaya boost atsana beni.
Oo şeyden iniyorlar.
Uzun.
Mid çıktı. Mid mid mid.
Allah belanı versin ya. Kısa kanka.
Balkon var, balkon var.
Kısa.
Balkon.
City mid geldi.
Pite geçti. Pite geçti. Pite geçti kanka.
İki uzun var. Kısa var bir.
Öyle bir şey yok abi.
Ben attım lan, sakin ol.
Ya gel gel gel. Gel gel gel. Neredesin sen?
Allah'a mı falan
İkisi de
İki uzun, iki uzun,
ya?
uzun ya.
iki uzun.
İkisi de uzun. Canlar az. İkisi de sinip Deniz göster.
Kanka o silahı bence denemelisin. Krep.
Geldi yakın.
Bizon mu? Bizon mu?
Biz onu benim kanka o.
Abi sessiz sessiz geldi.
Üf. PP bizden ne lan?
Nereye geldi?
Kalın abi kalın ya 40 saniye. Benim buradan mecbur gelecek bu adam.
Traktör arkası geçecek gelir gel.
Geldi.
Gladio kazandı.
Nasıl kanka silah?
Dehşetül vahşet.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Biraz tepmesi var ama o kadar olacak.
Olsun o kadar ya.
Oğlum bu ne la, kaç kişi şey. La girdi, mid girdi, mid girdi. B yolu, B yolu.
Abi nasıl değmiyor bomba ona ya?
Şurada bir tane.
Kanka 3 kişinin canı yok. 3 kişinin canı yok. Uzun kısa başı.
Ne?
Zula kazandı.
Yalan.
1 19.
Koşa oldum ben.
Bomba bölgelerini koru.
Abi uzunu ben alayım ya. Gitsen siz bir mid bakın ya. Ben uzuna gideceğim diye sinip aldım. Beni mid baktırdınız ya.
Bu ikisi gidiyordu da döndü adam. O dönünce sen de dön.
Smoke yedi. Bir daha var.
Hayır öleceksin zaten neyin.
Mid yine. Mid var.
İki kişi.
Bir daha açık verme kanka. Sağ direkt karşıya geç istersen.
Bir kişi kaldı.
Hı hı. Hı.
Üç kişi. Gladio kazandı.
Adam sinip oynuyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Tabi oynayacağız Lido.
Vay amına nasıl çıktı?
Çık oğlum bir daha. Çık da o kafanı bir alayım.
Var.
Oha ağzıma attı.
Kısa var kısa.
2 kısa 2 kısa bastı. Patladı bir, bir daha var.
Valla uzun yok gibi ya.
Kısa.
Geçmez ki bu şimdi.
Bir kişi kaldı.
Geri döndü o.
Kısa da kon.
Atladı bir de sana. Ha kısa.
Tabanca.
Nice.
Ne gerek var dedi arkadaşım.
Gladio kazandı.
Boş yapmadı.
Ya ne tabancası bu da, tabanca tabanca deyip.
Bomba bölgelerini koru.
Adam oynuyor ya.
Ama sinip bayağı gelişiyor lan.
Ne yedim lan? Yine yedim lan.
Kısa koştu bir.
İki at daha kanka.
Lan adam nereden sıkıyor bana?
Koştu. Tamam.
Sorry sorry sorry.
Çöp tarafı öldü süper.
Kendi base'i biri de uzun. Biri kendi base'i, biri uzun. Sakin. Evet, double door.
Al gelsin bir bakayım.
Kerim o seni alır ha. Dedim sen o seni alır, o oyalayacak, o gelecek.
Bir uzun gelecek ama. Emre. Alırdın sen onu. Tamam o da koştu. Bitte bitte. Helal.
Gladio kazandı.
Aslında onu bıçak atacaktın da neyse.
Bomba bölgelerini koru.
Atlıyla kaldı.
Böyle ya.
Şap daha vurdu. Tünel boş bu arada.
Geldi lan geldi.
Tamam.
Vurdum ya kanka.
Bir daha var.
2 kişi.
Pite geçti bir.
3 kişi.
Of. Pit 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 pit. Canaz.
Pitte kanka bir gördüm.
Ama iyiydi ya.
İyiydi iyiydi.
Zenciler gitti.
Pit. Pit.
Ya.
Takımda
Kısa.
Ne?
Bir kısa bir pit.
Eyvah.
Kanka vur onu.
A'da bu. Arkada sinip var bak arkada.
Senin bu silahın daha güzel kanka, boş ver.
Ben sinip alsa alırdım.
Alamaz.
Gerçi bunun klanı ne oldu belli oldu.
Alamaz.
Alamaz bu, alamaz.
Bomba kuruldu.
Yalan ulti atacak gibime geldi ama.
Hadi lan.
Arada.
At bombayı bitir.
Nasıl atılır göster ona kanka.
Sol sol sol.
Yukarıdan atama.
Ah lan.
Aman koyayım, o bomba dönmese bu patlamıştı.
Tara, tara.
İkinciyi atabilseydim ölürdü.
Rastgele tara.
Maviye geçti.
Öf, bombanın gidişe bak.
İnanılmaz.
Abbas yolcu.
Çık bombayı al, çık bir şey olmaz al. Al alttan gelecek zaten.
Şimdi patlayacak kafayı mermi.
Yakın.
Zula kazandı.
31. İkinci bombayı atabilseydim patlamıştı kanka.
Bomba bölgelerini koru.
Bir smoke atmayayım dedim.
Ben ne yapayım? Sekti mi amına koyayım? Ne olduysa oldu.
Bir koşan var.
Sen sal.
Ya sen bir tanesin ya.
Çöp var, base var. Çöp 2 7. B1.
Mid dönsene Krey.
Bir kişi kaldı.
Deniz sakin ol Deniz.
B B.
Gladio kazandı.
Elinize sağlık.
Maçı kazandın.
Buraya gitti. Ares ya. <laughs> Başka bir söze gerek yok. Bence.
İyiydi iyiydi.